İbo, yine geç kaldın. Daha erken uyanmalısın. Bak böyle olmayacak. Uyuyakalırsan benim uyandırmam gerekir.
Merhaba Merve, merhaba. Sol ayağım ileri, sağ ayağım havaya. Haydi kuşlar gibi.
Sana. Hadi bir kere daha oynayalım. Masal, bence biraz yavaş yap ya. Hadi bakalım. Elif durduğunda.
Mesela dik dur dediği zaman ayağa kalkıyoruz, böyle dik duruyoruz, tamam mı? Şarkı öyle.
Şarkı söyleyin anne.
Devam edelim. Şimdi bir soru soracağım. Spor yapmayı sever misin Yeşim? Spor yapmayı...
Elif dedi şimdi.
Göbüşün
Ben göbüşümde.
Valiliğimiz himayesinde Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ilimizde misafir ettiğimiz depremzede ailelerimizin okul öncesi dönemdeki çocuklarıyla bir araya geldik bugün. Vantrilok kuklalarımızla okul öncesi dönemdeki çocuklarımızı buluşturduk. Bugün bizim için çok önemli, çok değerli. Gönüllü okul öncesi öğretmenleri olarak burada olmak heyecan verici. Çocuklarımızın mutluluğuna şahit olmak heyecan verici. Bugün onlarla birlikte şarkılar söyledik, oyunlar oynadık, sinema seyrettik. Kuklalarımıza çok yoğun ilgi gösterdiler. Onlara sarıldılar, öptüler, bizlere sarıldılar. Bizim için çok farklı bir deneyim oldu, çok güzel bir deneyim oldu. Çocuklarımızla bir aradayız. Bu etkinliğimizi zaman içerisinde sık sık gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Çiftliğinde Ali.
Bugün burada olmak bizim için de çok keyifliydi. Çocuklarımız ilk defa vantrilok kuklalarla tanıştılar ve çok hoşlarına gitti. Mutlu olduklarını biz onların gözlerindeki ışıltıdan anladık. Sürekli kuklalara sarılmak istediler, onları öptüler. Beraber ukulele eşliğinde şarkılar söyledik, oyunlar oynadık. Keyifli vakit geçirdik. Onları biraz olsun mutlu edebildiysek, faydalı olabildiysek biz de çok mutluyuz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Yeşil! Yeşil!